Şimdi maalesef ayetler, hadisler çok fazla haramın içinde olduğumuzdan bize çok tesir etmiyor abiler. Ama ayetler asr-ı saadet dediğimiz o zamanın gençlerine, insanlarına öyle tesir etmiş ki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın devrinde bir genç var. İbadet ve taatinde gerçekten mümkün mertebe hep Rabbine kullukta, başını secdeye koyduğunda neredeyse güller açıyor, seccadesini ıslatıyor, inliyor, dualar ediyor. Mescide gelip giden bu genç Hazreti Ömer'in dikkatini çekiyor. Öyle çekiyor ki yokluğu Hazreti Ömer'in hemen insanlara onu sormasına sebep oluyor. Bu genç bir gün gelmez olur mescide ve koca halife döner cemaate der ki o filan genç nerede? Niçin namaza gelmedi? Olayı anlatırlar. Evine gidip gelirken bir kadın musallat olur bu gence. Devamlı o yoldan geçiyor kadın, hep köşe başında evinin önünde pusu kuruyor. Gencin önüne çıkıyor, ahlaksız tekliflerde bulunuyor. Ama genç hiç oralı olmuyor. Başını öne eğiyor ve yoluna devam ediyor. An geliyor ki kadın tekrar o gencin önüne çıkıyor ve ona ahlaksız tekliflerde bulunuyor. O genç artık öyle bir vaziyete geliyor ki nefsine yeniliyor. Kadının peşinden gidiyor. Kadının kapısında buluyor kendini. Tam kadının arkasından içeriye doğru giderken Araf suresi 201. ayet geliyor aklına. Hiçbir zaman kadına meyletmemiş ama bu sefer ya kadın süslenmiş püslenmiş, artık daha fazla dayanamamış. Gençliğin verdiği o nefisle de kadının peşinden gidiyor kapıya doğru. Tam o esnada Araf suresi 201. ayeti hatırlıyor. Nedir bu ayet? Estaizu billah. İnnellezîne ittekav izâ messehum taifun mineşşeytan tezekkerû feizâhum mubsirûn. Takva sahipleri, hakiki müminler şeytanın bir vesvesesine uğrayınca birdenbire Allah'ı hatırlarlar. Bir de bakarsınız onlar doğruyu görmüşler, vesveseyi atlatmışlar. Hemen Allah'ı anarlar, Allah'ı zikrederler ve hakikati hemen görüverirler. Bu ayeti hatırlayınca birdenbire diline bu ayet takılıyor. Orada o genç bayılıveriyor. Allah'ım affet diyerek yere düşüyor. Kadın bir korkuyla hemen yardımcısıyla beraber genci alıyor, babasının kapısına götürüyor ve atıyor. Sonra babası genci alıyor. Oğlunu ayıltıyor. Ayılttıktan sonra oğluna diyor ki oğlum sana ne oldu? Söylemek istemiyor. O baygınlık haliyle zor bela oğluna söyletiyor. Oğlu diyor ki ayeti hatırlayınca kendimden geçmişim, Allah'ım affet diyerek. Peki hatırladığın ayet hangi ayetti diyor.
Çocuk ayeti tekrar okuyor, orada tekrar bayılıyor ve can veriyor. Olayı Hazreti Ömer'e anlatıyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyor. Ve sonra beni diyor o gencin kabrine götürün. O gencin kabrine geliyor, namazını kılıyor, dua etmeye başlıyor. O genç için gözyaşı döktükten sonra şu ayeti kerimeyi okuyor o gencin kabrinde. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Rahman suresi 46. ayet. Rabbinin huzuruna çıkacağından korkan, yarın Allah'ın huzuruna çıkıp hesap vereceğim korkusuyla yaşayan kimseye iki cennet vardır. Ayetini okudu, birdenbire herkesin kanını donduracak bir şey oldu orada. Birdenbire bir ses yükseldi mezardan. Yükselen ses şuydu: Fakat atâniyallahu merrateyn. Burada bana vaat edilenin fazlasını buldum. Allah bana senin söylediğinin iki katını verdi ey Ömer. Yaptığı şey Allah'ı hatırlamak oldu. Bir haram işleyeceğinde Allah'ı anmak oldu. Hakkı, hakikati görmek oldu. Ve bunun neticesinde de Cenab-ı Allah ona böyle bir ikramda bulundu.